Ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizler Taşlıtarlaspor ailesi olarak e, amatör camiaya hizmet eden siz değerli gazeteci abilerimizle burada birlikte olmak istedik. Burada birlikte olmamızın tek amacı sizlerle hasbihal etmek, aynı zamanda Taşlıtarlaspor Kulübümüzün yapmış olduğu hizmetleri ufaktan sizlerle bir e, sohbet etmek anlamında burada bulun-, bulunuyoruz. Tekrardan hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Burada Hakan Ertürk abimiz, Arto Şahin abimiz, İskender Kordu abimiz, Ali Kemal abimiz, Ali Rıza Subaşı abimiz, e, Ali Kara abimiz ve Tuncay abimize e, hoş geldiniz diyoruz. Bizler öncelikle ismimi Serkan Erkul, Taşlıtarlaspor Kulüp Başkanıyım. E, doksan dört yılından beri futbol camiasının içindeydik, top oynuyorduk. Taşlarla'da yeni bir ses getirmek amacıyla bir spor kulübü kuralım dedik. Bu spor kulübünü kurarken de e, güzel bir ses getirmek amaçlı Gazi Osman Paşa'mızın eski ismiyle e, yola başladık. Burada başlarken e, çok az kişiyle başladık. Sadece yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın destekleriyle bu yollara çıktık. E, çıkarken de çok güzel ilerlemeler aldık. Çok güzel başarılar elde ettik. Bu başarılarda emeği geçen bütün yönetici kardeşlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, burada önceliğimiz ilk öncelikle şey oldu. Çocuklarımıza e, nasıl hizmet edebiliriz? Çocuklarımızı Gazi Osman Paşa'da nasıl ileriye götürebiliriz? Hep bunun çalışması içerisinde olduk. iki bin on sekiz yılında kurulduğumuzda e, altyapımızda maalesef hiçbir çocuğumuz yoktu. Altyapı anlamında e, hiçbir çocuğumuz yoktu ama sağ olsun e, altyapı koordinatörümüz, aynı zamanda kulübümüzde koordinatörlüğümüzü yapan Mustafa Bekir Erkaya hocamızı söyledikleri e, doğrultuda e, şeyi bıraktığımızda ve gerçekten e, çok ilerlemiş görüyoruz. Kendimiz altyapılarımızı olarak şu anda altyapımızda e, lisanslı anlamında yüz seksen tane kendi çocuğumuz var. Bu sene ikinci amatör kurarken e, güzel bir takım kuralım ve şampiyonluğu oynayan bir takım kuralım dedik. Bunu kurarken de Gazi Osman Paşa'da ikamet eden, Gazi Osman Paşa'da oturan kardeşlerimizi buraya davet ettik. Bunlara belli bir ücretler karşılığında bunlarla burada anlaştık. E, güzel de gidiyordu. E, bu pandemi ülkemizi maalesef e, bu pandemi sürecinde inşallah böyle bir süreçleri tekrardan ülkemiz yaşamaz. E, bu süreçte biz çok iyi gidiyorduk. İşte Ligde oynamış takım Zeytinburnu Spor'la aynı ligde oynamak bizlere gurur verdi. Çünkü onlarla o seyircinin karşısında oynamak gerçekten genç kardeşlerimiz için iyi bir tecrübe oldu. Biz orada güzel ettik ve orada e, mağlup olduk. Mağlup olduğumuz ama bize çok şeyleri hatırlattı. İşte orada bir tane çocuğumuza bir şey olmadı. E, gerçekten bu bizim için büyük bir başarı. E, bunun da devamında zaten ligler pandemiden dolayı Futbol Federasyonu ligleri durdurmuştu. Biz de Zeytinburnu'yla beraber şampiyonluk mücadelesi veriyorduk. Burada ilk ikide işte e, mücadele ederken pandeminin durmasıyla Futbol Federasyonumuz e, ligleri e, iptaline karar vermişti. Bu konu doğrultusunda da bizler bir üzüldük, bir sevindik. İşte vermiş oldukları çıkacak, ne edecek derken bayağı bir zaman oldu, bayağı bir uğraşlar aldı. Bizler de bu neticede hep liglerin oynandığı takdirde zaten çıkacağımızı, bir üst tura çıkacağımıza inanıyorduk. Ama federasyonumuz da pandemi sürecinde ilk dört takımı e, çıkartmaya karar verdi. Bu spor kulübümüz bundan sonra birinci amatör ligde Gazi Osman Paşa'yı en iyi şekilde temsil edecek. Biz e, bir şekilde şöyle mutluyuz. Gazi Osman Paşa'da dört takım çıkmasına rağmen Gazi Osman Paşa'da bir üst tura çıkan bir bizim Taşlıtarla Spor Kulübümüz oldu. İnşallah biz e, bu süreçleri en iyi şekilde değerlendirip takımımızı süper amatör kümede sabitleşmek istiyoruz. Bunlar da işte dışarıdan abilerimizin, siz değerli gazeteci abilerimizin takdirlerini aldıkça e, iyi yolda olduğumuzu, e, iyi güzel işler yaptığımızda takdir edildiğimizi e, gördüğümüzde de bizi bu son derece mutlu ediyor. Yani burada bizim e, başarıdan ziyade birkaç tane futbolcu kardeşimizi üst liglerde bu Gaziosmanpaşa Spor ve Küçükköy Spor'umuzun yıllardır profesyonel liglere gönderdiği adamları biz şimdi Taşlıtarla Spor'la yaşamak istiyoruz. Her zaman onları örnek alıyoruz. Burada gerçekten e, belediye başkanımız olsun, kaymakamımız olsun bizlere son derece desteklerini hiç esirgemediler. Maddi manevi her zaman bizimle oldular. Burada e, bulunduğumuz mekanı bizlere e, kurmamızda imkan sağlayan şu anda İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu, işte kendilerine gittiğimizde Gazi Osman Paşa'mızın e, burada e, gurur duyduğumuz ve mahallemizde, Sarıgöl mahallemizde ikamet eden işte bakanımıza gittik, kulübümüzü anlattığımızda bakanımıza dört maddelik bir e, şeyle gitmiştik karşısına. Sadece kulübümüzün e, ileriye nasıl götürebiliriz diye bakanımıza sunduğumuzda e, bakanımız da sağ olsun bizleri e, en iyi şekilde orada ağırladılar ve buranın kurulum, kurulum aşamasında bir proje çıkardık. Projenin akabinde e, Spor Toto Teşkilatı'na üye kazandırdılar. Orada sponsor oldular. Gerçekten e, Taşlıtarla Spor Kulübü iyi e, emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Bunlar tabii ki e, diğer kulüplerden tepkiler alsak da diğer kulüpler bizler e, Konuşulanlara bakmadan yolumuza yönetici abilerimizle işte aramızda muhtarlarımızı aldık. on altı mahalle muhtarımızla devamlı hep bizlerle. Zaten Bağlarbaşı ve Sarıgöl mahalle muhtarları yönetimimizde. Hani burada son derece güzel işler yapılıyor. Burada tek hedef birkaç tane çocuğumuz futbolcu olamasa da işte yarın öbür gün bir doktor ne bileyim zaman bu Taşlıtarlaspor'da e, hizmet ettiler dediklerinde ne mutlu bize. İnşallah e, birinci amatör bizim için çok e, olacak, iyi olacak. Neden? Zaten ikinci amatörde e, çok takımlarda düşme yok, bir şey yok. Şu anda e, biz birinci amatörde takımımızı daha belli olmadan bütün kardeşlerimizle anlaştık. E, güzel transferler de inşallah iç transferde anlaşamadığımız iki üç tane kardeşimiz vardı. O da anlaşma değil. Sadece e, durumlarını bize bildirmediler. Biz de bu süreçte Cuma gününe kadar kendilerine müsaade verdik. Cuma günden sonra da inşallah e, dış transferde iki üç tane daha mevkilere hocamızın e, nezdinde inşallah transferi yapıp inşallah yeni sezonda e, takımımızı süper amatörde destekleyeceğiz. E, bakalım pandemi sürecinde e, bizlere hani bu sezon ligler oynanacak mı, oynanmayacak mı? İnşallah tabii ki e, bu kararlara sevinenler var, sevinmeyenler var, eleştirenler var ama şöyle bakmak lazım. Zaten e, spor amatör camia gerçekten emek istiyor. Bu emeğin de zaten karşılığını, meyvesini bizler iki bin on sekiz yılından beri hani bunu yaparken biz iki tane kulüp lokali kapattık. Kulüp lokalimizi kapatmamızdaki en büyük neden burada içeride kahvehane tarzı şeylerde, derneklerde özellikle farklı şeylere girmelerinden dolayı biz kapattık. Burada şu anda bulunduğumuz ortamda çocuklarımız geliyor, kitabını okuyor. E, sınavlarına hazırlanıyorlar. Burada gerçekten buraya öğretmenler getirdik. İşte İngilizce öğretmeni, matematik öğretmeni, resim öğretmeni. Burada ailelerimize e, zumba dersi verdirdik. Gerçekten Taşlıtarlaspor olarak bizler e, bunu daha profesyonel olarak düşünüyoruz. Amatörce e, davranmadan ziyade profesyonel düşünüyoruz. İnşallah e, bu da zaten Gaziosmanpaşa'da şu anda e, bunun meyvesini alıyoruz. Çok yerde her gün yeni yeni abilerimiz katılıyor hocalık anlamında. Biz bir hocayla dokuz kategoride mücadele ediyorduk. Şu anda tam dört tane hocamız var ve hocalarımız e, hepsinde sağ olsunlar bizlerle en iyi şekilde çocuk yetiştirmeyi bizlere dertlendiler. Hani bu, bu işi maddi anlamı hep ikinci planda tuttular. Ben buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsun e, aramıza yeni katıldı fizyoterapist Deniz hocamız. Bundan sonra e, bizlerle olacak. Her daim inşallah bizlere hizmet edecek. Yani burada güzel bir aile ortamı var. Güzel bir e, ekibiz burada. Burada biz e, her şeyden ziyade hep söylüyoruz. E, haberler şeylerde, kulüp sayfamızda biz büyük bir aile izliyoruz. Gerçekten bu aileyi biz ne kadar büyütebilirsek, ne kadar Gazi Osman Paşalı e, abilerimizin, büyüklerimizin desteklerini alırsak, biz burada sponsorluk anlamında abilerimize gittiğimiz zaman bizlere maddi destek sağlamak istemedik, istemeyeceğiz de. Biz sadece çocuklarımızın e, neleri varsa onları aldırmak, bir futbolcu alacaksak da bu futbolcuyu kendilerinin karşılamasını hep bu yolda devam ettik. Zaten de gittiğimizde aldığımız e, güzel laflar bizleri ciddi anlamda mutlu ediyor. Biz de zaten bu anlamda sizleri buraya toplayalım dedik. Burada işte e, sizlerin bizlere önerileriniz varsa önerilerinizi almak e, isteriz. Çünkü niye? Siz bu işleri e, uzun zamandır yapıyorsunuz ve severek yapıyorsunuz. Hiçbir maddi anlamda destek beklemeden, işte çoğu arkadaş zamandan feragat ediyor. İşte e, çok sıkıntılı zamanlardan geçip bugünlere geldiniz. Biz Taşlıtarla Spor ailesi olarak tekrar buraya katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ben e, kısaca yönetim kurulundan e, Başkan Yardımcımız Süleyman Güçlü, e, mahalle muhtarımız aynı zamanda yönetim kurulu üyemiz Hasan Koşar, e, yönetim kurulu üyemiz Gökhan Aslan, Gök, e, Gökhan Yavaş, Kadir Çiftçi, işte söz almak isterlerse e, küçük kendilerini tanıtmalarını isterim. E, daha sonra Mustafa hocamıza da sözü verip sizler de bizlere sormak istediğiniz bir şeyler varsa ilk etapta bunları seve seve karşılarız inşallah. E, var mı e, Sayın Yöneticilerim bir şey söylemek istediğiniz?
Söyleyebiliriz.
Muhtarımız.
Ee, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, çok değerli sayın basın mensupları, hepinize geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz emeklerinize. Ee, ben de Bağlarbaşı Mahalle Muhtarı olarak daha önce ekip arkadaşlarımızla samimi bir ortamımız, arkadaşlığımız vardı. Böyle bir oluşum içerisinde olduklarını söylediler. Ee, biz de taşlı tarlamızı yaşatmak için, eski günlerimizi yaşatmak, yaşamak için canı gönülden destek vermeye karar verdik. Ee, ne kadar isabetli bir iş yaptığımızı da e, gün peyderpey görüyoruz. İşte Sayın Hocamızın, yönetim kurulu üyeleri ve arkadaşlarımızın genel olarak vermiş olduğu destekle birlikte daha iyi günlere mücadele etmeye çalışıyoruz. E, tabii ki iyi şeyleri kazanmak kolay olmuyor. Yani bir takım mücadeleler verdik. E, ilçemizin, mahallemizin ileri gelenleriyle işte kaymakamlar, başkanlar, e, Ankara'ya kadar gittik. E, çok büyük engel. E, insanın böyle karşılığını aldığı vakit e, çok mutlu ve gururlu oluyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum vermiş olduğunuz destek için.
Siz kulübe destek verin, biz her zaman yanınızdayız yani.
Hocam buyurun.
İnşallah. Sağ olun, eksik olmayın.
Mustafa hocam buyurun.
Ee, Mustafa Bekir Erkaya, e, kulübünün hocasıyım. Öncelikle e, sevgili basın mensupları, sevgili abiler, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada olmanızdan çok mutlu olduk. Bizleri sayıp buraya kadar geldiniz. Burada olmanız bizim için muhteşem bir şey. Çünkü siz olmazsanız biz olmayız. Biz bir aileyiz. Bu ailenin en büyük temelleri ve emekçileri sizlersiniz. Yani sizler yıllardır bu sporun içindesiniz. Yıllardır tanıdığım burada e, ki bugünlere getiren, yazıp çizen, bizlerle beraber olan, yağmur çamur demeden bu işlerin içinde olan insanlarsınız. Sizlerin burada olmanızdan çok mutluyum. Buraya geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Taşlıtarlaspor Kulübü olarak Gaziosmanpaşa bulunuyoruz. Burada Taşlıtarlaspor Kulübü'nün kurulduğu ilk günden iki yıl oldu. İki yıldır birinci dakikadan beri buradayım. Taşlıtarlaspor Kulübü'nün misyonu, vizyonu çocuklardır, altyapıdır, çocukları yetiştirmektir, eğitimdir ve bu eğitimin bölgede bulunuyoruz. Bu bölgede bulunurken e, bulunduğumuz bölgede Sarıgöl Mahallesi, Bursa Mahallesi, Küçükköy, Gaziosmanpaşa bir cami, ortalama yüz bin tane yakın çocuğumuz var bu bölgede. beş yaşından işte on yedi on sekiz yaşına kadar. Biz bu çocukları bulundukları bölgede eğitimlerine katkı vermek, zor bir bölgede bulundukları için kurtarmak, onları spora yönlendirmek, bu spor içinde de onları futbol, başka voleybol, basketbol, karate ve diğer branşlarda yetiştirip bu çocuklarımızı Gaziosmanpaşa'da diğer kulüplerimize, milli takımlarımıza, ailelerimize, eğitimlerinize katkı vermek adına büyük bir mücadelede bulunuyor. Hocaları, işte bize bağlı bulunan çocuklar hep beraber bir birlik içerisinde bu çocuklarımızı iyi yerlere getirmek için bir mücadelede bulunuyoruz. Yerel yönetimler, yerel gazeteler, yerel basınlar hep beraber bu işin içinde bir emek harcıyoruz. Burada öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Çünkü bizlerin yaptığımız ufacık bir eğitimi bile her yere ulaştırabiliyoruz. Görsel olsun, gerekli mercihlere ulaştırabiliyoruz. Bu da bize gittiğimiz kapılarda belediyede olsun, bakan olsun, çevre yönetimlerinde olsun yaptığımız işlere de bizlere katkı sunmasını sağlıyor. Burada sizlere çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Sizlerle bir yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum. Bu çocukların en alttan en üste kadar bir yerlere gelmesinde katkıda bulunabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden sizlerle bir yola çıktık. Bu yolda bizleri yalnız bırakmamanızı e, istiyoruz. Çünkü sizlerin futbolda olsun, sporda veya ulusal basın <clears throat> inanılmaz çocuklarımıza katkıda bulunduğunuzu düşünüyorum. Burada altyapılarda biz çok önem veriyoruz. Ee, geçen sene başladığımız ilk dönemde yüze yakın çocuğumuzu altyapılarda spor yaptı. beş yüze yakın çocuğumuzu futbolu bilsin bilmesin, eğitim amaçlı resim, matematik, İngilizce, ondan sonra e, satranç, tiyatro gibi havuzlar olsun, piknikler olsun birçok çocuğumuza bunları katkıda bulunabilme imkanlarımız bulundu. Bu sene ise altmış yedi tane yetenekli çocuğumuzu üst gruplara alıp futbol anlamında e, milli takımlar olsun, yukarıdaki işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, ikinci lig, üçüncü lig, bal liglerine kazandırma imkanlarımız olduğunu gördük. Bu çocuklarımızı destekliyoruz. İnanıyorum ki iki yıl içinde mutlak ve mutlak birinci ligden tutun da Süper Lig'den tutun da üçüncü lig, Bal Ligi'ne kadar vereceğimize inanıyoruz. Bu bağlamda da bu sene beş tane hocamızla anlaştık. Fizyoterapimiz, terapistten olsun, işte e, altyapı hocalarından olsun, işte bizlere katkı sunabilecek bütün hocalarımızla anlaştık. Onların önünü açtık. İnanıyorum ki bir yıl sonra Taşlıtarlaspor Kulübü'nden işte bir sol bekin bir yere gittiğini, santraforun bir yere gittiğini burada göreceğiz ve bunları siz evet bu çocuklar çıktı, bu işleri yapıyor, bu hocalar gerçekten bu harcıyor deyip inanılmaz bir havuz var. Altyapı havuzu. E, Taşlıtarla buna talip oldu. Bu taliple de bu çocukları gerekli yerlere ulaştıracağımızı zannediyorum. İnşallah sizlerin bizleri takip etmesi, yaptığımız işlerde doğrultuları öne çıkarmanız takdirde, bizlere destek vermeniz takdirde yine siz bu işlerin duayenisiniz, siz bu işlerin emekçilerisiniz. Biz size saygı duyuyoruz. Taşlıtarla Spor Kulübü olarak olsun, antrenörler camiası olarak olsun sizlere saygı duyuyoruz. Aynı zamanda TÜFAD'da yöneticilik yapıyorum. Antrenörler için elimizden geleni yapıyoruz. Hasan Aslan Başkanımız ve yönetimi adına antrenörlerimize ne yapabilirsek geldiğinden beri, daha önce Halit Önsen Başkanımızın liderliğinde rahmetlinin, onu rahmetle anıyoruz burada. Hasan Başkanımızın liderliğinde şu anda antrenörlerimizi eğitelim ki çocuklarımızı eğitilen çocuklar gelsin üst liglerdeki takımlarımızda, milli takımlarımızda görev alsınlar. Vizyonumuz, misyonumuz budur. Sizlerin de buraya gelmenizden çok mutluyuz. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Çok memnunuz buraya olma, geldiğinizden.
Hocama teşekkür ediyoruz. E, abiler bizlerin Taşlıtarlaspor e, ailesi olarak hani söylemek istediklerimiz bunlar. E, sizlerin bize önerilerinizi almak isteriz. Gelen e, abilerimiz.
Sorularınızı, önerinizi.